Selamün aleyküm arkadaşlar. Bu videomda sizlere 48.500 yıllık zombi virüsünden bahsedeceğim. 48.500 yıllık zombi virüsü canlandı ve hala bulaşıcıdır. Yeni bir araştırma, küresel ısınma nedeniyle eriyen donmuş toprakta hapsolan antik organizmaların hayata dönebileceğini gösterdi. Bulgular, yeni salgınlarla karşı karşıya olduğumuzu düşündürüyor. Chris Panella ve Morgan M.C. Fall-Johnsen. Bilim insanları, bir korku filmi senaryosundan, gerçek hayata uyarlanmışçasına, donmuş topraktan permafrost elde ettikleri antik zombi virüsleri hayata döndürdü ve bunca zamanın ardından canlı haldeki tek hücreli amiplere bulaşabildiklerini keşfetti. Bu virüslerin hayvanlara ya da insanlara bulaşma ihtimali belirsiz olsa da araştırmacılar, permafrost tabakasındaki virüslerin halk sağlığına bir tehdit olarak görülmesi gerektiğini belirtti. Permafrost, yıl boyunca tamamen donmuş halde olan bir toprak tabakasıdır. En azından, insan kaynaklı faaliyetler dünyadaki sıcaklıkları yükseltmeye başlamadan önce böyleydi. Permafrost, kuzey yarımküredeki karasal alanların %15'ini kaplıyor. Bağışıklık savunmamız yetersiz kalabilir. Ne var ki, iklim değişikliği yüzünden permafrost süratle eriyor ve virüs ve bakterilerden yünlü mamutlara ve mükemmel biçimde korunmuş bir mağara ayısına varıncaya dek, pek çok antik kalıntıyı gün yüzüne çıkarıyor. CNN'in aktardığına göre, Fransız Profesör Jean-Michel Claverie, Sibirya'da bulunan birkaç permafrost bölgesinde 48 bin yıllık donmuş bir virüsün alt türlerini keşfetti. 48.500 yıl öncesine dayanan en eski tür, bir yeraltı gölünden alınan toprak örneğinde bulunurken, en genç örnekler 27 bin yaşındaydı. Genç örneklerden biri, bir yünlü mamut ölüsünde keşfedildi. Kimi bilim insanları, iklim değişikliği şu anda Kuzey Kutbu'nu ısıtmaktayken, permafrost tabakasının erimesinin binlerce yıldan beridir canlılarla temas halinde olmayan eski virüsleri serbest bırakmasından endişe ediyor. Hal böyleyken, bitkiler, hayvanlar ve insanlar bunlara karşı hiçbir bağışıklığa sahip olmayabilir. İsveç'te bulunan Umeå Üniversitesi Klinik Mikrobiyoloji Bölümünden Fahri Profesör Birgitta Evengert, CNN'e verdiği demeçte, bağışıklık savunmamızın mikrobiyolojik hayatla yakından bağlantılı bir şekilde geliştiğini unutmamalıyız. Şayet permafrost tabakasında binlerce yıldan beridir temas halinde olmadığımız gizli bir virüs mevcutsa, bağışıklık savunmamız yetersiz kalabilir. Bu duruma ciddiyetle yaklaşmak ve yalnızca anlık tepkilere dayanan değil, erkenden harekete geçen bir konumda olmak gerek.
Ve korkuyla savaşmanın yolu, bilgi sahibi olmaktır, değerlendirmesinde bulundu. Zombi virüsler nasıl bulaşabilir? Bu, Clavery'nin antik virüsleri ya da kendi ifadesiyle, zombi virüsleri, hayata döndürdüğü ilk çalışma değil. Clavery, 2014 yılından bu yana bu konuya ilişkin araştırmalar yayınladı ve çalışmalarının ötesinde, çok az araştırmacının bu virüsleri ciddiye aldığını ifade etti. Clavery ve meslektaşları, 18 Şubat'ta, Viruses adlı dergide yayınlanan yeni makalelerinde, bu durum, hatalı biçimde, bu tür olayların ender görüldüğünü ve zombi virüslerin, halk sağlığı açısından bir tehdit olmadığını düşündürüyor, değerlendirmesini yaptı. Clavery ve ekibi, son çalışmalarında, birkaç yeni zombi virüsü türünü yeniden hayata döndürebildi ve her birinin hala kültür amiplerine bulaşabildiklerini ortaya koydu. Clavery, bunun hem bilimsel açıdan ilgi çekici bir bulgu hem de bağlantılı bir halk sağlığı tehdidi olarak görülmesi gerektiğini belirtti. Clavery, CNN'e verdiği demeçte, bu amipleri enfekte eden virüsleri, permafrostta olabilecek diğer tüm olası virüslerin temsilcileri gibi görüyoruz. Çok, çok, çok daha başka virüslerin kalıntılarına rastlıyoruz. Yani, orada olduklarından haberdarız. Hala hayatta olup olmadıklarından ise emin değiliz. Fakat bizim mantığımız, şayet amip virüsleri hala hayattaysa, diğer virüslerin de hala hayatta olmalarının ve kendi konakçılarına bulaşabilmelerinin önünde hiçbir engel olmadığını gösteriyor, dedi. Clavery'nin ifadesiyle, zombi, virüs benzeri donmuş haldeki virüslerin ele alındığı son araştırma, bilim insanlarının bu antik virüslerin nasıl yaşadığıyla ve hayvanlara ya da insanlara potansiyel olarak bulaşıp bulaşamayacaklarıyla ilgili daha fazla bilgiye ulaşmalarına yardım ediyor. Carbon benzeri bakteriler hayata dönüyor olabilir. Yalnızca virüsler değil. Permafrost tabakası eridikçe, tarih öncesinden kalma bakteriler de 2 milyon yıl sonra ilk kez çevreye yayılabilir ve yeniden etkin hale gelebilir. Bilim insanları, 2016 yılında Sibirya'da yaşayan insanlarda ve ren geyiklerinde bir bakteriyel enfeksiyon olan şarbon salgınları görülmeye başladığında da olayın bu şekilde geliştiğini düşünüyor. Clavery'nin makalesinde aktardığına göre, bu, daha acil bir halk sağlığı sorunu olabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videoyu beğenip bir dahaki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.